Bugün sizlere İngiltere sağlık sisteminde gündemde olan çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Robotik cerrahi. İngiltere Sağlık Bakanlığı önümüzdeki on yıl içerisinde, yani iki bin otuz beş yılına kadar yıllık yetmiş bin olan robotik cerrahi sayısını beş yüz bine çıkarmayı hedefliyor. Peki robotik cerrahi ne gibi avantajlar sağlıyor? Robotik cerrahi komplikasyon oranını düşürerek hastaların daha hızlı taburcu olmalarını ve ameliyat bekleyen hastaların daha hızlı ameliyat olabilmelerine olanak tanıyor. Peki hastalar için robotik cerrahi ne gibi avantajlar sağlıyor? Robotik cerrahi daha küçük kesilerle daha az kan kaybı, ameliyat sonrasında daha az ağrı sağlıyor ve komplikasyon oranını düşürerek hastaların daha hızlı iyileşmesini sağlamaktadır. Kısacası İngiltere Sağlık Bakanlığı robotik cerrahi ile sağlıkta daha kaliteli bir hizmet vermeyi ve verimliliği arttırmayı hedeflemektedir. Sonuç olarak robotik cerrahi ilerleyen yıllarda standart cerrahi yöntem olacaktır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.